Herkese merhabalar. Kübra'dan lezzetlere hoş geldiniz. Enfes bir tatlı veya pasta diyebilirsiniz. Bir tarifim var size. Hem de 4,5 dakikada tam bir misafir savar bir tatlı. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, öğrencinin hatta en küçük 11-12 yaşında bir kız çocuğumuzun bile yapabileceği bir pasta tarifi. Öncelikle 2 paket puding kullanacağız. Kakaolu puding. Bisküvili pasta yapıyoruz bildiğiniz üzere. Ve 1 paket sütümüz var. Bir paket sütümüzü boşalttıktan sonra içerisine 2 paket kadar kakaolu pudingimizi ilave ediyoruz. Ve kısık ateşte, yani köpür köpür kabarana kadar, yani göbek atana kadar deriz biz ona. Bir güzel koyu kıvam alana kadar karıştıracağız. Dikkat etmeniz gerekiyor karıştırma noktasında. Çünkü dibine tutabilir. Koyulaştıktan sonra ocaktan indirmemiz yeterli olacaktır. Bahsettiğim size bu kıvam koyulaştı, bir güzel kıvamını aldı zaten. Ocaktan indiriyoruz ve petibör bisküvi kullanacağız. Gördüğünüz üzere bisküvilerimizi borcamımızın tabanına yerleştiriyoruz. Arzu ederseniz süte de banabilirsiniz. Ama gerek yok çünkü pudingleri sıcak sıcak ilave ettiğimiz için soğumasını beklememize gerek yok. Onun için bisküviler zaten bir güzel yumuşuyor. 4-5 kat bu işlemi uygulayacağım.
Ve son kalan bisküvilerimi yerleştirdikten sonra kalan bütün pudingi pastanın her bir tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz. Ve düzenledikten sonra arzu ettiğiniz gibi süslemelerde bulunabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok basit, harika bir tarif. Dolapta 2 saat dinlendirmeniz, 3 saat dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.